Hepinize merhaba arkadaşlar.
Aynen kankacığım. Çok haklısın.
Birlikte yine çok yorulduğum için bir şey söylemiyorum arkadaşlar.
Nasıl yenileceğim? Berkay'cığım. Berkay hani bir, bir taktik yapmıştık ya seninle.
Hı hı.
Ben eğitim alıp ortaya geçtim. Sen blokla bana atladın da, atladın da, katladın da. Ne yaptıysan işte.
Hı.
Onu yapacağım.
Arkadaşlar bu videoya
Şey sen, sonra sen bana aynı hareketi yapacaksın. Videoda coşturmuş olarak yapacağız. Ama sen de bana yapacaksın, ben de sana yapacağım.
arkadaşlar
Okey?
tamam. Arkadaşlar bu videoyu bu sefer üç like istiyorum. Çok yoruldum. Çünkü e, Efe ile iki defa video çekiyorduk. Aynı e, çektiğimiz videolar kendiliğinden silindiği için şimdi bir video daha çek çekiyorum.
Çünkü Berkay'ın yeri kalmamıştı.
Aynen. Şimdi arkadaşlar geçen videoya iki like attınız.
Berkay'ın telefonu çok kötü olduğu için depolaması çok azdı. Eğer like atarsanız her like bir T L olduğu için para kazanıyor Berkay.
E, o yüzden sizin
Her like bir dolar, pardon özür dilerim. Eğer bu videoya yüz like atarsak Berkay kendine güzel bir telefon alabilir.
arkadaşlar bu videoya bu sefer üç like istiyorum. Çünkü diğer videolara ben like atmadan siz hemen iki like atmışsınız. Teşekkürler.
Çünkü arkadaşlar üç like atınca yedi, on dört, yirmi bir lira alacak.
E, o yüzden evet arkadaşlar. Hemen devam edelim.
Beni dinleyin, like atmayın.
Bir de abone olmayı unutmazsanız sevinirim.
Evet, çünkü aboneler iki lira.
Kanka.
Oradan da iki dolar kazanıyor arkadaşlar. Her şeyi paraya vermiş bu insan ya.
Kanka bir susar mısın ya? Uyumsuz örnek oluyorsun çocuğa.
Arkadaşlar evet, çünkü biliyorum bu YouTuber'lar yalan söylüyor, o zaman e, e, Digital Games'e güvenin. Her zaman doğru.
Kanka Digital Games'e de gelsinler diyorum zaten ben. Kötü bir şey demiyorum ki.
Hayır ama Berkay, sen her like'dan iki dolar kazanıyorsun. Ben her like'dan sıfır lira kazanıyorum.
Kanka.
Eğer istediğin gibi ayarlayabiliyorsun, anladın mı bunu?
Kanka. Kanka bir susar mısın ya?
Susamazsam ne yapacağım, duracağım mı? Neti almışsın yine. Ben barda kaldım kanka çalıda. Ha, düzeldim. Evet arkadaşlar, Berkay her like'dan iki dolar kazandığı için like atmayın bence.
Arkadaşlar onu dinlemeyin ya.
Evet. Arkadaşlar bu arada beni beklemeye alıyor Berkay. Sesimin çıkmaması için. İfşalamamam için onu. Değil mi Berkay?
Efe lütfen ya.
Arkadaşlar bakın özür diliyor. Ayıp ayıp.
Efe.
Milleti dolandırmayın.
Ya Efe ya.
Arkadaşlar görüyor musunuz? Bakın. Kıskandı. Kıskanmadı.
Arkadaşlar gönlünüzden ne geçiyorsun verin o zaman ya.
Evet arkadaşlar, çünkü her like iki dolar.
Ya be, like atmak istemiyorsanız atmayın arkadaşlar işte ya. Bu Efe'nin demek istediği bu. Ben Efe senin videolarında hiç ses çıkmadığından bir şey demiyorum ama.
Yo, benim ses çıkan videolarım da var da ben seninle konuştuğum için ses çıkmıyor. Yo, yapabilirsin ki ben videoyu çekmem. Ben kendimi tek başıma çekerim. Her like iki dolar olduğu için videoyu izlemeyin. Her görüntülenme üç dolar. O yüzden videoyu direkt izlemeyin. Eğer bu tarafa kadar geldiyseniz videonun sonuna kadar izliyorlar. Şu anda dislike atmadan dislike atarsanız da iki dolar Berkay size veriyor. Evet, Berkay beni beklemeye aldı yine.
Hayır.
Berkay
Almadım kanka.
daha demin beklemeyi almıştın. Arkadaşlar işte YouTuber'lar hiç açık açıklamıyor. Ben de açıklıyorum. Her like'den iki dolar alıyor Berkay. Bana da hatta parasını atıyor. Kanka I B A N numaranı ver diyor. Paran yoksa vereyim kankacığım diyor. Demiyor musun?
Kanka öyle bir şey yapmıyorum. Daha para bile kazanmadım.
Arkadaşlar yalan
Arkadaşlar din, dinlemeyin onu.
Peki. Benden fazla para kazanıyor. Ben daha para kazanmıyorum. Ben elime para sürmedim. Ben hayatımda dolara elime.
Tamam arkadaşlar, siz onu dinlemek istiyorsanız dinleyin.
Evet arkadaşlar, benim kanalımdan gelenler dinlesin bana. Bana dolar.
Efe'nin de kanalına abone olursunuz inşallah. Ama ben onun gibi kötü bir şeyler yapmıyorum.
İnşallah onun olmayın. İnşallah olmazsınız arkadaşlar onun kanalına. Bu arada benim bot alkışlıyor. Diyebiliyorsa yani. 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 Arkadaşlar evet, her like'den iki dolar kazanıyorum Berkay. Lütfen abone olmazsanız sevinirim.
Arkadaşlar Efe de her like'dan iki like kazanıyor. iki lira kazanıyor.
Evet, ben açıklıyorum, kazanıyorum, var mı Berkay?
Tamam, var mı sana?
Ama ben daha sen dört abonesin, ben iki aboneyim. Ben yorum yapmıyorum ve ağlama Berkay, ağlama Berkay.
Hayır kanka sen, sen hayır kanka ben ben üç abone olmuşum. dört abonelikten düşmüşüm kanka.
Ağlayacaksan oynamayalım Berkay.
Gelsene kanka bir sen.
Selamünaleyküm. He geldim, ne oldu? Aldım böyle.
Evet, sesin gelmiyor Berkay. Berkay. Arkadaşlar sesi gitti şu anda. Ne yaptı bilmiyorum. Belki evet, kafasında vurmuş olabilir bir yere. Berkay. Eğer yaşıyorsan E de. Arkadaşlar Berkay ölmüş, hayaleti. <coughs> Ruhu konuşuyor onun yerine. Yani videolarını izlemeyin, görüyorsunuz ruh. Ruhla video çekiyor.
Efe nasıl bir şeysin ya?
Evet arkadaşlar bakın. Kıskanıyor benim konuşmamı. Niye? Tamam, çok güzel konuşuyorum değil mi? Arkadaşlar bakın yine aramam be.
Arkadaşlar maalesef. Arkadaşlar ben e, gerçekleri söyleyeyim. Ben bir like'den bile para kazanmıyorum. Like, e, aboneden de para kazanmıyorum şu an. Çünkü daha e, bin faz, binden fazla falan abonem yok. O yüzden sadece abone olmanızı istiyorum arkadaşlar. Anladınız mı? Evet arkadaşlar, bu maç bizim gibi görünüyor. Kolay bir maç. Atarsa maç bitti. Evet. Bir maç yaptım. Açayım arkadaşlar ya. Açayım. Açıyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar görün bakın ayrıldı hemen.
Açıyorum yine. Na, ne diyeceğim?
Arkadaşlar bakın be.
Arkadaşlar siz ona inanmayın. Ben hiçbir like'dan para kazanmıyorum şu anda. Evet, bunu da aldık.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Lütfen like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmazsanız sevinirim. Görüşürüz. Bay bay.